dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İki gün önce Gimis Türk İş'e bağlı Gimis Sendikası'na bağlı yerüstü T T K işçilerin eylemini sizlere getirmiştim. Bugün de eylem devam edecek arkadaşlar. Zonguldak'ın yerel medyası Halkın Sesi gazetesinin haberine göre Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda çalışan yerüstü işçileri bugün eşit işe eşit ücret taleplerini dile getirmek üzere Türkiye Taş Kömürü Kurumu Genel Müdürlüğü Beyaz Saray binasına çıkıyor. Genel Maden İş Sendikası Merkez Şube Yöneticisi Serkan Bayrak bugün saat on altı otuz sularında Genel Müdürlük binasına giderek harici işçiler olarak taleplerini içeren bir dilekçe vereceklerini, geniş katılım olmasını beklediklerini söyledi. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan yıllar önce Şemsi Denizer Genel Başkan olduğu dönemlerde Büyük Madenci Yürüyüşü adı altında bir yürüyüş olmuştu ve binlerce kişi katılmıştı. Ankara'ya doğru yürüyorlardı ve yolu yarıladıkları zaman, o zaman yanlış hatırlamıyorsam dönemin başbakanı da gelmişti. Yolda anlaşma sağlanmıştı. Burada hakkın nasıl alınacağını bize maden işçileri ve Zonguldak halkı ve çevre şehirlerden gelen işçiler göstermişti. Ben aynı özveriyi diğer sendikalardan da bekliyorum. Hükümet vermiyor, biz istiyoruz, hükümet vermedi gibi bir yal-, yalan demeyeyim de bir bahanenin arkasına sığınmamaları lazım. Sonuç olarak zaten toplu sözleşmelerde hükümet kanadının, yani TÜİS sendikasının amacı az vermek, işçi sendikalarının amacı da, konfederasyonların amacı da çok alabilmektir. Yani o zaman siz işini yapmıyorsunuz olur. TÜİS ne derse o oluyor, biz bir şey diyemiyoruz oluyor. O zaman da sendikalara bir anlamı kalmıyor. Gidelim Yüksek Hakem Kurulu'na, iki yılda bir zammımızı alalım, karşıya geçelim, beklemeyelim ve aidat vermeyelim durumuna geliyor. Yani sizler sendikalar olarak güçlü olmanız, dik olmanız ve gerekirse eyleme gitmeniz, masaya yumruğunu vurmanız gerekiyor. Böyle olmadığı sürece de hiçbir anlamınız kalmıyor sendikalar olarak. O yüzden Gimis sendikasının da göz önüne alarak biraz da onlardan feyz almanızı dilerim, rica ederim, umut ederim diyelim en azından. Ben sizlere gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.